Bu videoda başka bir oyunu çekecektik ama işler çok değişik yerlere gitmeye başladı. Valorant'a benzeyen 5 tane Android oyuna döndü video. O zaman döndüyse adam akıllı döndürelim. Önceden bir sürü Valorant'a benzeyen oyunların videosunu çektim ama bunlar değişik. Çünkü bunların hepsi Android yeni oyunlar. Beğenirseniz veya isterseniz devamını aşağıda yorumlarda belli edin ve aşağıdan abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu şekilde kanala destek vermiş olursunuz. Destek verdiğinizde de büyürüz. Bu oyunu da her videoda önerme ama yapamayız. Çünkü bu oyun <laughs> Valorant'tan daha Valorant bir oyun. <laughs> Neymiş o? Ace Force 2. Beyler, Ace Force Tencent oyunu. O yüzden iyi. Oyun hızlı tempolu ve takım tabanlı. Direkt Valorant'a benzeyen kirli grafiklere sahip olmuş hali. Ve Android'de de oynayabiliyorsunuz. Anime tarzı grafikleri olan, farklı bir sürü karakter olan, karakterlerin de yetenekleri olan bir oyun. Bu oyunda dediğim gibi karakter bazlı bir oyun. Çünkü takımını bu karakterlerin yetenekleriyle nasıl bir şey olduğuna göre dizayn ediyorsun. Karakterlerin de yetenekleri olması demek diğer oyunlardan, gir oyna oyunlardan, CS tarzı oyunlardan kendini ayırıyor. Bu gibi farkları var. Oyunun ilk başta dedim kirli ve anime tarzı grafikleri var. Animasyonları da bu tarza göre. Genel teması oyunun diğer oyunlardan farklı. Hiç bu temada oyun gördünüz mü? Ben görmedim. Ben görmediysem sen görmüş olabilirsin. Benden daha çok oynuyorsundur büyük ihtimal. Bu yüzden bu grafikleri yüzünden standart FPS askeri oyunlardan ayırıyor kendini. Tarz oyun diyebiliriz. Diğer FPS oyunlarına benzer şekilde takım tabanlı. Ama şu yönden ayrılıyor. Takımı oluştururken char seçiyorsun. Char'ların hepsi kendi özelliği olduğu için takım tabanlı olması diğer oyunlara benziyor olması demek değil. Mobil için özel yapılmış bir oyun. Sürekli böyle pat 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 fabrika ürünü oyunlardan değil. Mobil için optimize edilmiş bir oyun. Rahat oynanılabilir. Donma, lag, look olmaz bu oyunda. Ve diğer oyunlardan farklı olarak bir sürü modu var. Valorant'a benzeyen taraflarından bazı yerleri de burası. İkinci oyunu eminim ki çoğunuz bilmiyor. Bu videoda öğreneceksen aşağıya yorumlara yaz. Bakalım kaç kişi biliyor bilmiyor. War After. Mobil cihazlar için özel üretilmiş başka bir FPS oyunu. Post apokaliptik. Şu tabire de tav oluyorum. Dünyada geçen bol bol çatıştığınız hızlı tempolu, Valorant'a burası benziyor çünkü Valorant da hızlı tempolu bir oyun. Biraz, çok değil. Stratejinin önemli olduğu bir oyun. Post apokaliptik bir oyun ne demek? Kıyamet sonrası dünyada geçen o tarzda olan bir oyun. Kıyamet sonrası oyunu. Bu da diğer FPS ve PUBG tarzı askeri FPS tarzı oyunlardan kendini ayırması demek. Bu atmosfere bile diğer oyunlardan ayırıyor kendini. Mobil platformlar için özel yapılmış. Dediğimiz fabrika çıkışlı oyunlara benzemez. Direkt özel üretilmiş, sadece mobilde rahat rahat oynayabilin diye. Bu oyunda diğer oyunlardan farklı klan kurabiliyorsun. Tula 101. Oyunda sadece Türklerle karşılaşmıyorsun. Dünyaya bağlandığın için herkesle kapışabiliyorsun. Klanların da değeri bu yüzden önemli. Bir Türk klanı kurup ya Allah diye dalabiliyorsun millete. Silahlarını istediğin gibi eklentiler ekleyip yükseltmeler yapabiliyorsun. Kendine göre özelleştirebiliyorsun. Kendi tarzını, oyun tarzını silahına yansıtabiliyorsun. Oyununa yansıtabiliyorsun. Maçlar genellikle mobil oyuncağı gibi kısa süren maçlar olarak geçiyor oyun. Mobilde adamın Koyacak şekilde oynamıyorsunuz. Mobilde girersin, vaktini öldürürsün ve çıkarsın. PC başında oturduğun gibi oynamazsın. Bu oyunda ona uygun şekilde gir çık şeklinde hızlı tempolu yapılmış bir oyun. Bu oyunu da biliyorsunuz. Matrix Fire. Bu oyunu da bilmeyenler, yani o %1'lik kısım için anlatayım. Bazı oyunlar kapanmış olabilir ama açılmayacağı anlamına gelmez. Kapalı beta'da olabilir şu an. Ama ve lakin açılmayacağı, hiç oynayamayacağız anlamına gelmez. Belki bu videoyu attığımda açıktır. Gene hızlı tempolu mobil platformlar için özel yapılmış bir FPS oyunu. Bu listedeki her oyun mobil platformlar için özel yapılmış oyunlar. Gelecekte geçen bir temaya sahip bu oyun. Teknoloji, bilim kurgu olayları falan. Oyuncular bu oyunda sıkılmıyor ama. Hızlı tempolu dediğimiz bol bol silah seçebileceğin envanterin olduğu bir sürü mod olan bir oyun. Yeni çıkan oyunlardan ayrı olarak bilim kurgu teması bu oyunun diğer oyunlardan farkını koyduğu yer. Teknolojik şeyler, carttır, curttur. Ona göre savaş dinamikleri. Bu da diğer oyunlardan farklı olarak kendine has tarzı oluyor oyunun. Hızlı tempolu olması savaşlarda hızlı hareketler demek. Bu da senin yeteneğinle alakalı bir şey. Ne kadar hızlısın, ne kadar yeteneğin var. Bunlar bu oyunda önemli. Hızlı kararlar verdiğin yerler olacak. Oyun taktiksel düşünmenin ön planda olduğu ve diğer FPS oyunlarından hız ve böyle karar verme konusunda ayrılan bir oyun. Bol bol silah seçebildiğin ve ekipmanların olduğu teknolojik bir oyun. Bu kadar silah olması diğer oyunlardan gene farkını koyuyor. Takım tabanlı modlar var. Birlikte oynadığınız bir sürü görev yaptığınız modları var oyunun. Ve bu olayları nelerle yapıyorsunuz? Gelişmiş grafikler ve güzel gözüken efektler. Mobil için imkansız şeyler değil mi bunlar? Değil. Bu oyunu yapmışlar. Adamlar yapmış. Mükemmel duran bir Valorant çakması diyebiliriz. Infinity Ops. Bu oyunda tahmin edin ne için özellikle yapılmış? Bu oyun da mobil cihazlar için özel üretilmiş bir oyun. Allah Allah, nasıl olur ya? Oyun yüksek teknoloji barındıran, gene gelecekte geçermiş gibi hareketlerde bulunan bir oyun. Çünkü silahlar, zırhlar, gelecek temalı olayları çok fazla var. Bir sürü mod ve bunları takım tabanlı oynadığınızı düşünün. Gene diğer oyun gibi gelecek temalı ve bilim kurgu olayları çok fazla. Bu oyunda ikinci oluyor. Yani iki tane bilim kurgu ve gelecek temalı oyun var. Düşünün. Diğer oyunlardan farklı iki oyun gibi. Bu oyunda şöyle bir olay var. Anti yer çekimi alanları gibi hareket edebilmesini sağlayan, değişik hareketlerde bulunmanızı sağlayan ve çatışmalarda ayrı bir mekanik olan anti yer çekimi diye bir olay var. Bu da mobilde ve kapışırken sarabilir. Çarlarınızın yetenekleri var. Farklı çarlar farklı kişiler için yapılmış bilirsiniz. Birisi Jett için doğmuştur, birisi Viper oynar gibi oyunda da çarlarınızın yetenekleri ve kişilikleri var. Kendi tarzına uyanı seçeceksin. Silahlar vesaire full gelecekte geçen bilim kurgusal silahlar ve ekipmanlar. Bu da Valorant'a benzemiyor ama olsun. Gene de silah tepmesi ve silah kullanışları benziyor. Oyunda bir sürü mod var ve PvP modlar bunlar. PvE olacak hali yok tabi silah oyununda.
FPS oyununda ve online kapıştığınız bir oyunda. Takım tabanlı bu modların çoğu, girip kapışabiliyorsunuz. Bu oyunun listedeki oyunlardan farkı bile var. Bir tane mekaniği. Hepsi birbirinden bir şekilde farklı. Son oyunu bilene aşağıda kek vereceğim beyler. Kek ısmarlayacağım. Bilemeyeceğinize o kadar eminim ki. Rainbow Six Siege diyorum bak. Ağzım alışmış oynamama rağmen. Rainbow Six Mobile. Neyin mobil sürümü? PC sürümündeki halini direkt mobilde olarak düşünebilirsiniz. Gene de anlatalım. Bu oyunda koruyanlar var, bir de saldıranlar var. Koruyanlar istediği taktiği kullanarak o zaman içinde kendilerini savunmaya alarak savaşmaya hazırlanıyor, korumaya. Saldıranlar da nereden dalsam da nereden bunların savunmasını delsek diye düşünerek başlıyor savaşa. Stratejinin doruklarda olduğu bir oyun olduğu için bu kadar strateji hiçbir oyunda olmadığı için bu da diğer oyunlardan farkını koyuyor. Gene bunda farklı karakterler var. Karakter demeyelim bunlara. Hepsi asker ama farklı sınıflar var. Her biri başka bir şeyci. Bunlar da kendine has araçları vesaire olduğu için karakteri seçerken gene ne oynayacağını seçiyorsun ve takıma faydalı oluyorsun. Stratejiye dahil. Bu oyunun mekanikleri 10 numara. Niye mi? Çünkü ne yaparsan yap gerçek şekilde tepki veriyor. Mesela duvarı yıkabiliyorsun, kapıları patlatabiliyorsun veya barikatlar kurabiliyorsun, onları patlatıyorsun. Bu diğer FPS oyunlarında görebileceğiniz bir şey değil. Savunma ve hücum olayları dedik. Herkes kendine göre şekil veriyor. Bu dinamikler çok gerçekçi ve oyunda harbiden taktik yapıyorsun yani. Takım tabanlı hangi oyun dersen bu oyunun adını bilmeyen olamaz. Bu hard takım tabanlı. Herkes bir şey yapıyor. Herkes bir işin başında bekliyor. FPS yeteneklerin de önemli. Aim'de iyiysen ve bu kadar takımına düşkünsen bu oyunda eğlenirsin, sarar ve iyi vakit geçirirsin. Beyler, videonun dönüşüm hali süper. Çünkü ilk başta bir oyunu gösterecektim size. Oyun açılmadı. Neyse, onu da bir dahaki videoda görürsünüz. Takip etmeyenler var. Takip edip etmeyenler var. Aşağıda abone olup bildirimleri açarsan kanala destek vermiş olursun. Yorumlarını da aşağıya yazabilirsin. Kendine iyi bak. Sonraki videolarda görüşürüz.